Ay, çok özür dilerim, hıçkırık tuttu. Ne oluyor abi?
Gidiyoruz.
Niye herkes toplanıyor? Hiçbir şeyim yok gerçekten. beş dakikada bir iPod kaybediyorum.
Sen bu gruba
Sevgilisi Azerbaycan'dan geliyor. Ona sürpriz yapacak.
Yes sir.
şeker almıyorum.
İnsanların insanlara verdiği değer ortada.
Du, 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 hoppa.
Ödemedi zaten.
Şaka gibi ya, şaka gibi. Erkeklerden nefret ediyorum ya.
Bu grubun dinamikleri abi.
Başaramadık. Hayat Allah. Oh yeah.
Hayır, bu gruba dahil.
Ben hiçbir gruba dahil değilim.
Sen, sen bu gruba dahil değilsin.
Değil.
Today we're celebrating Eren Erdoğan's birthday.
Var.
Ne bağır?
Var var. Merhabalar. Bugün çok kahverengi bir tarafımdan hazırlandım. Hemen size gösteriyorum kombinimi, biraz ışıklandıralım burayı. Böyle bir şey olduk ya. Ee, bir de şu atkımın aşklığına bakın. Çok güzel oldu. Altına da leopar ayakkabılarımı giyeceğim ve slayleyeceğiz. Nereye gidiyoruz bugün peki? Doğum gününe gidiyoruz. Eren'in doğum gününü kutlayacağız. Kadıköy'de. Ay, çok özür dilerim, hıçkırık tuttu. Pardon. Eren'in doğum günü kutlayacağız. Güzel olacak. Ee, artık çıkmam lazım. Size şöyle bir çıkmadan hi diyeyim dedim. Bir de bebeklerimi göstereyim size. Burada birinci bebek. İkinci bebeğe gidiyoruz. Burası da ikinci bebek. Bu da üçüncü bebek. Koca bebek. Ee, şimdi ben gidiyorum guys. Orada tekrar çekerim zaten bir şeyler.
Başladı yani.
Öyle mi başladı?
Hı hı.
Kameramıza getirdim çekeriz diye.
Çok tatlı kamera.
Evet. Kameramın nasıl kırıldığını göstereceğim sana birazdan.
Harbi nasıl oldu o ya?
Senin yüzünden oldu, bana yeni kamera alacaksın. Iıı, soğuk.
Benim yüzümden mi oldu? Abi sivetimin içine koymuşsun.
Evet.
Hiç de ceplerini yoklamıyorsun yani.
Abi svetinin cebi...
Ben buna sorumsuzluk derim.
Hayır, svetinin cebi yanlış tasarlanmış. Öyle bir svet aldığı için sen suçlusun.
Sivetin cebi... Bu siveti de çok seviyorsun bir kere. Niye öyle konuşuyorsun?
Seviyorum da cebi kötü. <laughs> Ben onu dikeceğim, olur mu? Dikebilir miyim? Ay.
Sivetin kokunu sevmiş bu arada. Çok tatlı.
Abi hayvan gibi terlemişim, ne kokusunu <laughs> bahsediyorsun.
Ah, kedini seviyorum.
Terimi seviyor. Duydunuz mu? Ah.
Bengisu T P.
Neyse. Eren'in doğum gününe gidiyoruz ve de sevgilisi Azerbaycan'dan geliyor. Ona sürpriz yapacak.
Yes sir.
Bu anları da çekerim. Clickbait.
Aa, harbi ya. Eren çok mutlu olacak ya.
<laughs> Ya, ama bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlı olacak.
Bizden önce gitmezler umarım.
Abi sanırım bir sonradan gibi geliyor bana.
Neyse. Çok sorun değil.
Bir şey olmaz.
Biz ya önden gidip takılacaktık orada. Başaramadık. Hayat Allah. Evet arkadaşlar, şimdi Kadıköy'deki tatlış bir oyuncakçıya geldik. Ben Eren'e Bugatti aldım, Lego ve Doğu'nun aldı.
Ya bana bana prenses aldık ya. Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Doğu da prenses aldı.
Bana prenses aldık.
İşte insanların insanlara verdiği değer ortada. Arkadaşına aldığı hediye prenses. Bense Bugatti alıyorum abi. Benim gönlüm bol.
Değer
<laughs>
Diğer ölçümü böyle mi oluyor peki?
Ağla. Ağla ağla. Ne kadar daha yürüyeceğiz?
Sen çok güzel bir şey aldın ama ya. Ya niye bunu sorup duruyorsun bebeğim? Geliyoruz, yoldayız. Az kaldı. Saçıma bakayım bir. Saçım eskisi gibi değil ya.
Dünyanın en tatlı çifti.
Değil mi? Doğruyu söyle.
Eskisi gibi değil Luna Park. Evet değil.
Önceki, harbi mi?
Bok gibi.
Önceki saçım daha iyi değil mi?
Şaka yaptım aşkım. Çok güzel. Çok güzel.
Bu iyi değil gibi.
Her şey çok güzel. Ben alışverişe düşeceğim şimdi, çok kötüyüm.
Dani kesemedi ya.
Beni buradan <laughs> götür.
Burada nasıl alışverişe düşebiliyor mesela ya?
Alışveriş bağımlısıyım. Bunu neden anlamak istemiyorsunuz ya?
Alışveriş bağımlısı ya.
Ben bunu yenmiştim ya.
Sürekli yığınla, yığınla kapısının önünde milyonlarca şey oluyor dostlar.
Ben bunu yenmiştim ya. Bugün yine iki tane kargom geldi.
Yine mi geldi? Bu ne abi?
Evet. Artık o kadar çok kargo gelmesine alıştım ki açmıyorum bile, biliyor musun?
Ya artık durur musun?
Bekliyorum böyle biraz.
Artık durur musun lütfen?
Ben de istiyorum.
Durman gerekiyor artık.
Bu konuda önerisi olan yorumlara yazsın.
Ben sana söyleyeyim, bütün alışveriş uygulamalarını silmek.
Nasıl duracağım? Asla öyle bir şey yapamam.
App Store kaldırılabiliyor mu?
<laughs>
<laughs> Onu komple kaldırmak.
Hayır, peşimdesin. Kadıköy sokakları. Ee, evet, burayı İstanbul'un kaçıncı ilçesi olarak koyarsınız?
İstanbul geceleri ne ne ne. Favori de mi?
Aynen.
Birdir ya.
Bir mi?
Ben Kadıköylüyüm.
Çocuğun abartması böyle. Kadıköy'cü.
Ben Kadıköy.
Sen Beşiktaşlı değil misin?
Takımım Beşiktaş ama Kadıköy'ü daha çok seviyorum. Fenerbahçe, Beşiktaş.
Gerçek Beşiktaşlı değil, Fenerbahçeli aslında ruhu ortaya çıktı.
Ne alaka? Senin favorin neresi?
Kadıköy. Çünkü ben gerçek bir Fenerbahçeliyim.
Senin favorin ben sana söyleyeyim.
Beşiktaş şimdi.
Karşıdır ya.
Benim favorim karşı mı?
Evet.
Hiç alakası bile yok.
Beşiktaş değil mi?
Caddebostan benim favorim. O da Kadıköy oluyor yani.
Caddebostan. Tamam, o da Kadıköy oluyor. Sen de Kadıköy'sün.
So, evet Kadıköy'cüyüm.
Ah.
Uh, biz Hyrox'u nasıl yapacağız acaba? Ben nefes nefese kaldım.
Ya bir tanem işte diyorum sana ya. Neyse, önemli olan bitirmek. Bir gol koyalım kendimize.
Önemli olan denemek. İki saatte bitiririz diye düşünüyorum.
Ya şöyle. Zaten bir saatte biz en rekor böyle bir saat üç dakika falan. Bir saatte bitirebiliyor millet.
Ve onlar şeyler yani.
Onlar zaten hani farklı bir seviye yani.
Kral abiler. Ama ben şöyle düşünüyorum.
Yorulmuyorlar.
Bence biz kesinlikle bitiririz çünkü yan yana olacağız, birlikte olacağız ya. Sen olmasan mesela şüpheli olurdu da.
Oo. Ya bir şeylere bakmak lazım.
Artı puanı kaptım.
Sen ağırlıklarına falan baktın mı?
<laughs> Ağırlıklara baktım ve bana kolay geldi açıkçası.
Kolay geldi.
Çünkü ben bir de şuna güveniyorum.
Kolay gelsin.
Ben yapamadığımı sana bırakacağım. Sen yapmak zorundasın yani. Kusura bakma.
Ya bir tanem işte ben orada bayılıp kalırsam.
O zaman ben devam <laughs> ederim.
Bayılıp kalır, direkt bayılıp kalırsam yani.
<laughs> Bayılıp kalırsan olmaz abi.
Yola devam mı?
Birlikte koşmamız gerekiyor. Bayılıp kalamazsın.
Bak ben sana taktiği söyleyeyim. Yavaş ilerleyelim bebeğim.
Hayır.
Tamam mı? Öyle bir şey acele etmeye gerek yok.
En önce biz bitireceğiz.
Hepsini yavaş yavaş yapalım.
Arkadaşlar on üç Şubat. on üç Şubat.
Geldik.
Geldik mi?
Yes sir.
Ben kamerayı kapatıyorum. Bye. Mutlu yıllar sana.
Dilek dile, dilek dile unutma.
Az önce kavimler göçü yaşandı bu arada. Fark ettiniz değil mi? Hani tüylerim diken diken oldu.
Bravo! Bravo, bravo. Oo, cutie. Çok tatlısınız. <laughs> Yeyo. Doğum günü konuşması.
Abi doğum günü konuşması.
Spoiler verdim. Kalk. Doğum günü konuşması. Arkadaşlar konuşma yapılıyor, dinler misiniz?
Doğum günü konuşması yapmam gerekiyormuş.
Evet. Evet gerekiyor.
Ee, burada oturan herkes gerçekten teşekkür ederim.
Bağır biraz, bağır. Bağır.
Ne bağır.
Bağır, bağır.
Hayatıma girdiğiniz için hepinizden öncelikle çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ya çok tatlısın.
İyi ki benim arkadaşım olmuşsunuz hepiniz. Ee, ve anneme her şey için çok teşekkür ediyorum. O yüzden umarım bir sonraki doğum gününe de hepinizle beraber giriyor olurum.
Evet. Bravo. İyi ki doğdun. Evet.
Ee, bir şey söyleyeceğim.
Ülkenin kurucularından Berkay Bey yanımda.
Bengisu'cum.
Evet aşkım.
Bizim seninle karışmış olabilir mi?
Karıştı.
Bu benim değil çünkü.
O benim olabilir.
Evet, bu senin.
Teşekkür ederim. Benimki tuşlu. Abi al.
Al kanka karpuzu.
Benim
Bırak şunu ya, bırak.
Please.
Al. Shut the fuck up.
Şu an çekiyoruz. Ya yo yo.
Bir saattir uğraşıyorum. Bir saattir.
Abi lanet olsun. Erkeklerden nefret ettim. Bir kere daha bugün anladım.
Sen bizim aramızdaki dönen muhabbeti biliyor musun?
Bilmiyorum ne.
Bu adam bana o kadar katılacak ki. Çok büyük sıkıntılar oldu bu.
Anlatsana ya.
Ben çözüyorum bak. Sen kendi çapında haklısın. Çok iyi niyetli bir davranış göstermişsin.
Onu demeye çalışıyorum.
Evet. Bu grubun dinamikleri abi. Sen bu gruba yeni dahil oldun ve bu grubun dinamikleri.
Ben hiçbir gruba dahil değilim.
Süper. Hayır, bu gruba dahilsin.
Ben hiçbir gruba dahil değilim.
Sen, sen bu gruba dahilsin.
Değilim abi.
Sen bu gruba dahilsin.
Ben bir gruba dahil değilim abi. Ben
Du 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 hoppa.
O demedi zaten.
şaka gibi ya, şaka gibi. Erkeklerden nefret ediyorum ya.
Hupu.
Var mı bunlar? Anlamıyorum.
Evet, mal var.
Ne var?
Var o o ikisi.
Ben onların amına koyayım.
Berbat insanlar bunlar.
Kanka iyi polis, kötü polis.
Şeker almıyorum. Şeker almıyorum. Bir tane al. Yok yok almam. Bir tane al. Bayağı da bir tane al.
Kanka ben de almıyorum, hayır.
Hadi gidelim amına koyayım ya.
Ay şarja bıraktım.
Ya arkasını sikeyim.
Amına kodum oğlum. Dur amına koyayım.
Ne yapıyorsun? Sakin ol ya.
Espri yapmak istemiştim.
Aykos nerede?
Amacım espri yapmaktı. Doğu yakaladın değil mi? <laughs>
Muhtemelen ama öyle sanki.
Hadi kalkalım ya. Göt başı dağıtmaya başladı.
Bu, burayı burayı şurayı zoomla lütfen, şurayı zoomla.
Tamam sensin.
Kalkalım.
Nerede?
Şu adamı zoomla.
Dur Deniz.
Deniz nerede?
Tuvalete gitti. Ha.
Hi guys, what's up? Today we're celebrating Eren Erdoğan's birthday, but he's gone, so it's just us guys, and we're having a really nice time.
Aykos.
Alright, so this is gonna be in our YouTube vlog. Please subscribe and like everything and open up the notifications on the channel.
Bengi'nin Aykos kayıp.
Peace out guys, take care, love you guys, bye.
Aykos kayıp bulmamız lazım. Şu koltuklara bir bak.
Olmayan iPod'um o benim falan filan diyor, saçmalıklar stresi.
Yok.
Merhaba kanka, ne yapıyorsun?
Merhaba canım. Sen ne yapıyorsun?
Oh broski. Abi iPod'um kaybolacak, bana çok bozuk. Bulur musunuz?
Dur bulacağız bulacağız.
Hiçbir şeyim yok gerçekten. beş dakikada bir iPod kaybediyorum.
Buradadır.
Gidiyor muyuz buradan? Ne oluyor abi?
Gidiyoruz.
Niye herkes toplanıyor?
Şu an poşetin içinde ya.
Bu benim bence. Bu benim bu arada. Abi bu, bu benim.
Aa, tuşlu muydu? Siktir et sen al onu.
Yok bu benim. Bu Gökçe'nin al bunu. Ha, bu benim zaten. Bu benim. Bu benim, bu benim zaten.
Kap senin mi?
Bu komple benim.
Bengisu bir dakika.
Senin tereyağın nerede?
Benim
Senin Aykos'un nerede?
Dur dur benim burada. Benim cebimde de.
Gökçe ağlayarak gülme yok kanka.
Bir şey diyeceğim. Kanka biz seninle biraz değiştirelim.
Siktir et yavrum sen
Oh yeah. Allah kahretsin. Ne yapıyorsun bebeğim?
Efendim?
Gidiyor muyuz gerçekten?
Gidiyoruz gidiyoruz.
Allah kahretsin, çantamı bulacağım.
Gidiyoruz. Bizi çek.
Bizi çek. Emirdi.
Sanırım.
Ee, çanta... Neyse ağzımı kapatıyorum.
Bengisu.
Ne oldu? Alalım bunu, niye hepsini çıkarttın?
Al iki tane al. Tamam bir dakika ya.
Abi onların takasını yaparız. Bir koy içeri hepsini.
Tamam. Özür dilerim.
Gidiyoruz.
Bu ne?
<laughs> Ne oluyor abi sana? Niye öyle şok?
Bu kimin?
Çantamı arıyordum sadece.
Bu kimin?
Bu benim değil. Sen bu poşeti ben aldım. Ben hesap ödemeye giden zi.
This is gonna be in our YouTube vlog. Please subscribe and like everything and open up the notifications on the channel.
Bengi'nin Aykos kayıp.
Peace out guys, take care, love you guys, bye.
Aykos kayıp bulmamız lazım. Şu koltuklara bir baksanıza.